Üniversite TV haberlerine Gümüşhane Üniversitesi ile devam ediyoruz.
Gümüşhane Üniversitesi Uluslararası Öğrencileri, Kaleköyü bölgesinde Özel Gülen Yüzler Bakım Merkezi ve Gümüşkale Kadın Girişimci Kooperatifi işbirliğiyle düzenlenen çevre temizliği etkinliğine katıldı. Gençlik Merkezi ve Yeşilay Gönüllüleri de etkinliğe destek verdi. Etkinlik, doğal güzelliklerin korunması ve temiz bir çevrenin oluşturulması amacıyla gerçekleştirildi. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencisi Ahmet Sayın, etkinlikte çevre bilincinin artırılması ve doğaya olan sorumluluğun yerine getirilmesi hedeflendiğini belirtti. Rektör Profesör Doktor Halil İbrahim Zeybek ise bu tür etkinliklerin toplumsal dayanışmayı güçlendirdiğine inandığını vurgulayarak, Özel Gülen Yüzler Bakım Merkezi ve Gümüşkale Kadın Girişimci Kooperatifi gibi katkı sağlayanlara teşekkür etti. Etkinlik, çevre bilincinin yaygınlaştırılması ve toplumun daha bilinçli hale gelmesine katkı sağladı.